Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Erdem Marka Minecraft ile tarla yapımını göstereceğim. Bir değişik bir tarla yapacağım. Evet, tarla yapmak için bir yer belirledim. Oraya doğru gidelim. Tarlayı buraya yapacağım. Dediğim gibi çok değişik bir tarla yapacağım. İzleyin. Tarlayı yapmak için ilk önce bir kare yer yapacağım. Gerçi bunları diyorsunuz kürekle daha hızlı toplanmaz mı? Niye kazmayla diye diyor olabilirsiniz. Üşendim. Hemen şöyle gördüğünüz gibi kare bir yer oluşturuyorum. Şu taraf şöyle oldu. Şuraları da az bir temizledikten sonra şöyle şu kumları da şöyle alıyoruz. Evet, önceden de daha önceden de toplamış olduğum toprakları kullanacağım. Epeydir fırsat bulup da video atamadık. Epey gecikmeler oldu. Onlar adına da sizlerden özür diliyorum. Yanlış oldu. Hemen şöyle. Bahsettiğim gibi değişik bir tarla yapıyorum. Şu şekilde. Çok güzel bir tarla olacak. Bu şekilde tarlayı kimse yapmadı. Yani ben görmedim yani hiç kimsenin şöyle bir tarla yaptığını. Şimdi izleyen arkadaşlar diyordur böyle bir tarla sistemi mi olur? Bitiminde görün arkadaşlar. Şurayı yanlış yaptık. Hemen ekliyoruz. Hemen şurayı da şöyle bir görsellik vermek adına.
Evet arkadaşlar. Çok güzel tarlamız bitiyor. Ve şu şekilde ayrı bir güzellik katıyoruz. Şunu da şuradan alalım. Nerede bizim çapamız? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, tarlayı nasıl buldunuz? Tabi gece oldu. Bir an bir uyuyup hemen geleyim. Hızlı bir şekilde. Bak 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 bak. Şu arkadaşın canı sıkılıyor. Arkadaşa bir hoş geldin sürprizi yapalım. Ölmüş zaten. Allah gani gani rahmet eylesin. Evet. Tarlamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şunu üçe alalım. Arkadaşlar size bahsetmiş olduğum dört katlı ev, ondan sonra orman ve tarla ve de depolar olan dört katlı deniz üstündeki evimi hala unutmuş değilim. Fakat çalışıyor olmanın ve zaman bulup bilgisayar başına geçememenin vermiş olduğu gecikmelerden dolayı biraz ilerleyen zamanlara sarktı. Ama unutmuş değilim yani, hala aklımda. İlerleyen zamanda karşınızda olacak. Hatta evde depoda bir kemik tozum da vardı. Kemiğim. Şuradan tekini de hızlıca büyütelim. Ay. Bunu buraya kim koydu? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tarlamız hazır. Erdem ile Minecraft'ta bir tarla yaptık. İlerleyen bölümlerde dediğim gibi dört katlı yerimizi de yapacağız. Sayfamıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın.